Actually had was the fact that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi confirmed and he legitimized Christ as the Messiah that was sent to the Jews.
Aslında esas sorun Muhammed sallallahu aleyhi ve alih'in İsa Mesih'i Yahudilere gönderilen Mesih olarak onaylaması ve onun meşruiyetini tanımasıydı.
The fact that the Prophet Muhammad accepted Jesus as the Messiah and held his mother Mary to such a high esteem that an entire chapter in the Quran was named after her, a total and complete, the Prophet Muhammad sallallahu was not a legitimate, because us, the Jews, we know best who was sent to us as a Messiah and who is a liar.
Sorun Muhammed'in İsa'yı Mesih olarak kabul etmesi ve Allah tarafından Kur'an'daki bütün bir sureye annesi Meryem'in isminin verilecek kadar önemsenmesiydi. Bu onlar için tamamen iğrenç bir durumdu. Bu Muhammed peygamberin hak bir peygamber olmadığının kanıtıydı. Çünkü Yahudiler İsa için o sahte bir peygamberdir. Bize Mesih olarak kimin gönderildiğini en iyi bilenler yine bizleriz. Peki yalancı kimdir?
This guy's a liar. We've said that he's a liar.
Yalancı bu adamdır. Biz onun yalancı olduğunu söyledik.
We ensured that he was crucified.
Çarmıha gerilmesini de biz sağladık diyorlar.
We Jewish writings, you'll find in the Midrash and in their writings a lot of things that is not so nice.
Ayrıca Yahudi yazmalarına bakarsanız Midraş'ta ve yazmalarda İsa hakkında birçok nahoş ifade bulacaksınız.
Jesus is, suffering in a hereafter, that he is boiling in hellfire in the midst of feces and other things of the sort.
Temelde İsa'nın ahirette ızdırap çektiğini, dışkı ve benzeri şeylerin içinde cehennem ateşinde yandığını belirtirler. Ona pek çok yönden saygısızlık ediyorlar.
Jesus was the Messiah.
Ancak Yahudiler için İsa'nın Mesih olduğu fikri tamamen yanlıştır.
For the Jewish people, this is totally, they will never, and they don't.
Onlar bu kavramı asla kabul etmezler.